Siyasi bir toplantı değildir. Bu insani bir toplantıdır. Sizlerle yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı karşılıklı olarak istişare etmek, görüşmek maksadıyla bu toplantıyı yapıyoruz. Başka sorunlar da var. Diyeceğiniz konular varsa onları da alacağız ve hepsini yerine getireceğiz. Böyle günü kurtarayım, sonra şirinlik yapayım, insanları mutlu edeyim ama kalıcı bir iş yapmayayım, bu düşünmedim. Benim üzerinde durduğum bütün işler kalıcı işlerdir.